İmkansız Aşk benim ilk televizyondaki ilk başrolümdü.
Evet.
Ee, ve e, ilk sözleşmeyi imzalarken babamın e, kanser olduğunu öğrenmiştim.
Ha, sözleşmeyi imzaladığında.
Sözleşmeyi sete ilk gün, yani taksiyle ikinci köprüden geçerken köprünün ortasında annem aradı ve e, babamın sekiz ay ömrü kaldığını söyledi. İlk set günümde.
Bu da ne keskin bir şey arkadaşım ya.
Ya böyle yani bu kadar keskin ama işte böyle hatırlıyorum yani e, çünkü bu şekilde oldu.
Evet evet yani çok sert.
E, devamında tabii o şok ve o yani ilk ilk böyle bir iş yakalamışım, bütün konsantrasyonum falan.
Evet. Bir de bir şeyi de arkada bıraktın geldin.
İlk set günü. İlk set günü, evet.
Oo.
E, ve böyle o çok zor bir set günüydü. Çok zor bir süreçti ve o böyle böyle kızgınlık süreci, sorgulama süreci, söylenme süreci hepsini kat içine.
Tabii.
E, ve sonra işte kafamda o iş oldu. E, arkasından e, çok kısa bir süre sonra zaten babamı kaybettik. Sonra ben Ankara'daydım. Babamın yedisi vardı, hiç unutmuyorum. Ee, çok sevdiğim bir arkadaşım vardır, Elif Yakarçelik, tanıyorsundur. Elif, Elif benim, evet çok severim Elif'i.
Ay canım, sevgiler buradan Elif'e. Çok severim ben de.
Hayatımda çok önemli insanlardan biridir Elif.
Evet, ben de severim çok.
Ee, Elif aradı, dedi ki Serkan dedi, Dot dedi böyle bir audition açıyor, girmek ister misin? Ya Elif dedim, ya şu an ben dedim yani çok kötü bir durumdayım yani falan derken kapattım telefonu.
Nasıl?
Bu cumartesi günü oluyor, pazartesi bak bu kadar yirmi sene geçecek neredeyse üstünden hala hala hatırlıyorum.
Ama çok trajik ve travmatik anlar bunlar yani.
Günleri bile hatırlıyorum yani. Sonra e, şey yaptım, e, bir söz hatırladım. Okulda, konservatuvarda bize hep şey öğretirler. Yani işte babanızı bile kaybettiğiniz gün sahneye çıkacaksınız falan. Ben buna karşıyım.
Evet, çok tartışmaya açık bir cümle.
Mecbur kal, yani mecbur kalmadığın sürece, yani mücbir bir, gerçekten bir gereklilik olmadığı sürece.
Evet. Ama bu, bu öldüğü günden bahsediyor. Yani baban öldü, çıkacaksın.
Evet, evet, tabii tabii. Ha yani çıkacaksın hep.
Cenazeden geleceksin, çıkacaksın. Sert, seninkiyle gene aynı değil oradan yani.
Ve ben böyle dedim ki bunu test etmek için harika bir zaman. Çünkü rahatsız olduğum <laughs> için dedim ki pazartesi gününe ben bunu yaparım.
Yapabilecek miyim? Evet. Gerçekten.
Evet, arabaya atladım, İstanbul'a döndüm. Zaten İstanbul'da yaşıyordum. Ee, ve aklımda ezber tutamıyorum falan ki ben hakikaten iyi ezber yaparım. Ee, öyle audition'a girdim. Murat'la daha önce tanışıyorduk Daltaban'la.
Dal tamam.
Murat da zaten abi biz seni düşünmüştük, inanamıyorum audition'a geldiğine falan. İşte televizyon dizi yapmıyor musun ben falan derken bilmem ne Kürklü Merkür oldu. Ama e, çok zor bir prova süreci geçirdim. Çok uzun ve çok zor bir prova süreci.
Oyun da sert bir oyundu.
E, benim ilk ilk tiyatro oyunumdu. İlk profesyonel tiyatro oyunumdu. E, yani tabii mesleğe öyle bir giriş yapmak, e, yani Dot'un hayatımda gerçekten etkisi çok çok büyüktür, çok önemlidir.
Tabii ki.
E, birçok ilki başaran bir tiyatrodur, birçok şeyi değiştiren bir tiyatrodur.
Kesinlikle.
E, o değişimin içinde olmak, e, o değişimin bir, bir parçası olmak benim için çok değerliydi. Çok şey öğrendim. E, bana kattığı çok şey var.
Yani süreç böyle gelişti ve e, Kürklü Merkür hakikaten hepimizin, ki o oyunda oynayan herkes şu an, herkes, herkes, herkes biri oldu.
Evet. Çok kıymetli isimler vardı gerçekten.
Herkes işinde çok başarılı ve çok güzel şeyler yapıyor.
Peki neden döndün Amerika'dan?
Ee, ya ben ben Amerika'ya,
O kadar sen bursu almak için uğraş, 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 uğraş.
evet, çok uğraştım.
Sonunda bursu al gel. Neden?
Şöyle oldu, e, ben çok inatçı bir insanım. Bana bir şey yapamazsın dediğin anda ben onu yapmak için elimden gelen ne varsa yaparım.
O zaman yapamazsın dedikleri için yapıyorsun. Kendin istediğin için yapmıyorsun.
E, kendim için yap, yapıyordum ama bir de şöyle bir e, motivasyonum vardı. E, ya şimdi çok zor okullara girdim. Sıralamadaki ilk beş okul ve e, ya babam da o zaman diyordu yani ya bu paraları bize harcatma işte yani bu okullara giremezsin.
Evet.
Yani üç bin beş yüz beş bin kişi arası insan giriyor, on kişi alıyorlar. İçinden bir tanesi belki bir internasyonel öğrenci.
Burs alıyor. Hı.
İşte Yale, Harvard, N Y U, Columbia, DePaul. Ee, N Y U'da ilk audition'da İngilizceyi unuttum heyecandan.
Normal değil mi ya?
Adımı söyleyemedim. Yani böyle durdum falan. Yani berbat bir audition verdim. Yale'da son ikiye kaldım. İnanılmazdı. Ya o callback'ler, o şeyler, o böyle cebimde böyle üç kuruş parayla Connecticut'a gitmelerim, trenle falan, ayakkabıcıda çalışıyordum falan.
Evet, müthiş. Ya bir yandan çalışıyorsun falan.
Çok müthiş, bir, ya hayatımın en güzel zamanıydı.
Müthiş bir hikaye.
Net yani.
Evet.
Yani bir daha ne zamana dön dersen ben o zamana dönmek isterim yani.
Değil mi?
O zamanki New York, o zamanki hayatım, o zamanki ben, o zamanki her şey yani. O hayalperestlik, o çok başka yani yirmi yaş enerjisi.